Merhaba arkadaşlar, Her Şey Burada TV kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yeni aldığım Redmi 9 64 GB telefonun kutu açılışını yapacağım. İlk defa bir kutu açılışı yapıyoruz. Bazı eksikliklerimiz olabilir. Fiyatı dün 2499 TL idi Vatan Bilgisayar'da ama kur artışından dolayı bir günde 100 TL zamlandı. 2599 TL oldu. Artı Fiba Bank'ın da 6 ay faizsiz kredisi vardı. Onu kullanarak telefonumuzu aldık. Şimdi kutu açılışını yapacağız arkadaşlar. Lütfen bizlere destek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri butonunu açmayı unutmayınız. Eğer video sonunda da beğenirseniz like tuşuna basarsanız seviniriz. Telefonumuzu aldığımız zaman Vatan Bilgisayar'da bir açılışını yaptık. Arkadan herhangi bir sıkıntı varsa direkt orada değiştirelim diye jelatini açık zaten. Şuradan bantları söküyorum. Bantları söktük. Şu an açıyorum. Yanımda kızım var. O da sessizce hadi baba acele et diye konuşuyor. <laughs> Garanti belgesi burada arkadaşlar yine. Burada kitapçığımız var. Kitapçıklarımız var. Garanti belgemiz. Bunları kenara bırakıyoruz. Daha sonra üstte bir koruma bölümü var. Bunu açtık arkadaşlar. İçerisinde hediye kılıf koymuşlar. Evet. Hediye kılıfımız var bir adet. Kapakta da sim kart iğnesi var. Burada da yine birkaç kitapçık çıktı. Bir de hediye kılıf vermişler arkadaşlar. Hediye kılıfımıza bir bakalım. Şeffaf hediye kılıfımız var. Teşekkür ediyoruz. Bunu da kenara bırakıyoruz arkadaşlarım. Daha sonra telefonumuz burada. Redmi 9 64 GB Full HD. 13 megapiksel kamerası var. 5200 mAh batarya gücü var. 6.53 inçlikte bir ekranımız var. Telefonumuzu çıkardık arkadaşlarım. Güzel bir şekilde sarmışlar. Şu alttan kaldırıyorum. Tamam. Gördüğünüz gibi telefonumu çıkardım. Şu şekilde. Şimdi telefonumu açıyorum arkadaşlar.
Evet, telefonumuz açıldı. Arkadaşlar şu an telefonumuz açıldı. Birazdan kurulumunu yapacağız. Türkçe seç. Arkadaşlar kuruluma devam ediyoruz. Bölge Türkiye olarak seçili. Daha sonra ağa bağlanacağız ama şu an yanımda şifresi olmadığı için bağlanamıyorum. Arkadaşlar internete de bağladım. Şu an devam ediyoruz. Devam. Şartları kabul ediyoruz. Sim kartı daha takmadım. Şu an telefonumuz açılıyor. Şu an kopyalanacak veri yoktur arkadaşlar. Atlıyorum bu yeri. E-posta adresini daha sonra oluşturacağım. Şu an telefonu açıp bir son rötuşlar yapılıyor şu an. Atla diyorum. Devam et. Klasik tema seçiyorum. Kurulum tamamlandı şu. Arkadaşlar herkese tavsiye edebiliriz. Güzel bir telefon. Bu fiyatlarda alabileceğimiz kaliteli bir telefon. Çok da şu an hızlı tabii ilk şey olduğu için. İlerleyen zamanlarda nasıl olur onu bilemiyoruz tabii. Şöyle bir ayarlar menüsüne girelim. Telefonumuzun özelliklerine bir bakalım. Telefon hakkında 64 GB.
Arkadaşlar bu ilk videomdu. Bazı eksikliklerimiz olabilir. Telefon açma konusunda ya kutu açma. Bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Lütfen destek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri butonunu açmayı unutmayınız.